Merhaba arkadaşlar, HTML dersimizin 6.sına hoş geldiniz. Diğer derslerimizde işte link falan vermiştik. Şimdi 6. dersimizde ne yapacağız? Önce VS Code'u açalım. Bilgisayar bu arada formatladım, değiştirdim. Bayağı uğraştım. Şöyle sahneyi açalım. VS Code'u açtık. Şablonumuz burada. Şablonu buraya kopyalayalım. Ders 6 diyelim arkadaşlar. Şimdi ders 6'da ne yapacağız arkadaşlar? Biliyorsunuz şablonumuz standart. Şöyle biraz zoom yapamadık mı? Şu an gözüküyor, güzel gözüküyor herhalde. Evet, biraz daha büyüttüm arkadaşlar. Şimdi aynen şu an hazırız. Arkadaşlar şimdi bu dersimizde ne işleyeceğiz? Şimdi bakın ne işleyeceğimizi hemen anlatacağım. Şunu şöyle birazcık kaydırayım. Arkadaşlar burada style tagını işleyeceğiz. Style tagı ne? Arkadaşlar style tagı aslında css demek. CSS'i HTML'in içinde kullanabildiğimiz yer. Yani aslında style tagını şöyle şöyle falan ekleyebiliyoruz. Ancak bu dersimizde bunu eklemeyeceğiz. Bu dersimizde hazır olan elementleri ekleyeceğiz. Çünkü HTML'in içerisinde bir css kullanmış olacağız. Merhaba HTML reis diyelim. O yüzden style derslerimizde onu işleyeceğiz. Şimdi herhangi bir şeye, body'ye ya da daha önce kullandığımız A tagını yazalım. Tıkla reis diyelim. Mesela bunu kaydedelim. Şimdi bunun klasörünü bir bulalım hemen hızlıca. Sanırım açmadım. Evet, şu an klasörü açalım. Masaüstümüzden klasörümüzü açalım. Ben bunu hazır daha önce açtığım için direkt açıldı. İlk derslerimizi izlerseniz zaten onda nasıl yaptığımızı görürsünüz. Evet, tıkla reis gelmiş böyle bu şekilde. Tabi biz bu arkadaşa şey vermediğimiz için. Şunu da şuraya alalım. Hı. Bu arkadaşa biz tabi link vermediğimiz için tıklanabilir halde değil. Diğer dersimizde, yani 5. dersimizde görürsünüz hani nasıl link verdiğimizi, onu izleyebilirsiniz bir önceki dersimizde. Evet, verdik. Şimdi bastığımızda Google'a gönderiyor bizi. Tabii şuna HTTPS yazmamız lazım. Şöyle HTTP yazmamız lazım. Böyle bu şekilde yönlendiriyor. Tamam, bu bizim için önemli değil. Şimdi arkadaşlar arka planın rengini değiştirmek istiyorsunuz. Body'nin içerisine boşluk style deyip tırnakları açıyorsunuz. Burayı artık mesela background color diyor. Hemen enter'a bastım. Bir de renk seçelim. Gıcık bir renk seçeyim. Ekranın ağzına edeyim. <laughs> Evet, şu an ekranın ağzına ettim. Mesela gördüğünüz gibi arka planı siyah yaptım. Peki bunda font color var mı? Devamı için şunu yapıyorsunuz. Noktalı virgül yapıyorsunuz. Font color yok. Çünkü normal color var. Bu da font color demek. Beyaz yapalım. Beyaz gibi bir şey. Bu nasıl bir renkmiş ya? Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Şunun tagı farklı olduğu için bunun standart style'ları var. Biz buraya style deyip color yaparsak sanki değiştirecek. Evet, değiştirdi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar aslında Yani style kısmı çok basit. Bu kadar. Ama tabii size kalmış, birçok şey yapabilirsiniz. Bu arada şunu birazcık daha şöyle sağa çekelim. Tamamını görün diye diyorum. Gayet güzel oldu. Sonrasında ben örneğin mesela bakalım şurada. Paragraf taglarını falan işlemişiz. Onlara baktım. Mesela paragraf tagı bu. Ya da H1, H2 falan işlemişiz. Mesela H1 bu. H2 bu olsun. Şimdi bunu böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar burada güzel bir şey göstereceğim. Şey kullanıyorsanız, Chrome kullanıyorsanız. Diğerlerinde de var ama sağ tıkladım, incele dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında HTML kodlarını gösterdi. Sitelerde zaten görürsünüz. İlk dersimizde de biraz bahsetmiştim. Burada gördüğünüz gibi aslında background renkleri falan gözüküyor. Mesela ben bunu white yapsam değişecek. Ancak kod değişmedi. Yani siz bu siteyi yeniden açarsanız eski haline gelecektir. Göstermelik olarak Facebook'ta her yerde değiştirebilirsiniz mesela. Şimdi deneme yapmak da var arkadaşlar. Mesela ben bu arkadaşa başka bir renk versem nasıl olur? Şuna. H2. H2'ye tıkladım. Şurada bakın element style yazıyor. Görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Buna tıkladım. Şu kamerayı şöyle bir pardon. Şu kamerayı şöyle bir alayım şuradan. Aynen burada dursan kardeşim. Buna color verelim mesela. Bakın anlık gözüküyor. Siyah mı verdi? Black. O şu renk güzel duruyor. Bakın brown. Kahverengi rengimiz gördüğünüz gibi güzel duruyor. Mesela ben bunu buradan kopyaladım. Denememi yaptım. Çünkü F5'e basarsam ne olacak? Yenileyecek. Şimdi ben bunu brown yapmak istiyorum kardeşim diyeceğim. Şimdi ben seni yapacağım bakalım. Tamamdır. Geldim buna. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Style diyorduk. Sonra da yapıştırdık color'ına. CTRL S dedim. Şunu kapatalım. F5 dedim. Oldu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar siz şöyle yapabilirsiniz. Şu an VS Code'da indirdiyseniz şurada mesela A yazdınız. Bakalım bunlar ne işe yarıyor? İnternetten full araştırıp öğrenebilirsiniz. W yazdım, bunlar ne işe yarıyor? Yani tabii biz CSS derslerimizde bunlardan bahsedeceğim ama şu an merak ederseniz bakabilirsiniz. Sadece HTML'in içerisinde CSS nasıl kullanılıyor onu göstermek istedim style tagıyla. Böyle arkadaşlar. HTML dersleri çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle bitirin, yapın. Benim gözümde de çok önemli. İş hayatında da çok önemli arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zili açın da bildirim gelsin arkadaşlar. Altta bizim Twitch'imiz, Discord'umuz, Instagram'ımız falan var. Soru soracaksanız Instagram'dan sorabilirsiniz. Twitch'te canlı yayınlar için takip edebilirsiniz. Discord'da da yardımlaşma yerimiz var. Bir şey yapamazsanız orada arkadaşlar da yardımcı olabiliyor ya da muhabbet ediyoruz falan. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.